beşinci sınıf Fen Bilimleri dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav soruları birinci soru. Şekildeki tabloya göre eksi beş santigrat derecede hangi maddeler katı haldedir? altmış santigrat derecede hangi maddeler sıvı haldedir? doksan santigrat derecede hangi maddeler gaz haldedir? Bunu soruyor. Evet, su sıfır derece erime noktası, yüz derece kaynama noktası. Alkolün ise erime noktası eksi yüz on beş, kaynama noktası ise yetmiş sekiz. Evet, burada arkadaşlar eksi beş santigrat derecede su katı halde bulunur. Evet, çünkü suyun erime noktası sıfır olduğu için arkadaşlar sıfırın altında eksi beş derecede su katıdır. Bunun dışındaki alkol arkadaşlar eksi beş santigrat derecede katı halde bulunmaz. altmış santigrat derecede ise su ve alkol arkadaşlar ikisi de sıvı halde bulunur. doksan santigrat derecede alkol artık burada bakın yetmiş sekiz dereceye geçtiği için artık tamamen gaz haldedir. Ee, suyun kaynama noktası yüz olduğu için arkadaşlar daha kaynama noktasına ulaşmadığı için hala sıvı halde bulunur. İkinci soru, bardakta beş santigrat derecede soğuk su varmış. Üzerine çaydanlıktaki sıcak su döküldüğünde karışımın sıcaklığı nasıl değişir? Evet, beş derecelik suyun üzerine arkadaşlar çaydanlıktan su dökülüyormuş. Evet, bardakta soğuk su olduğu için üzerine çaydanlıktaki sıcak su eklendiği zaman arkadaşlar bardaktaki soğuk suyun e, sıcaklığı bir miktar ısınacaktır. Yani bardaktaki sıca- suyun sıcaklığı artacaktır. Isı akışı soğuk sudan sıcak suya mı yoksa sıcak sudan soğuk suya mıdır? Yazınız. Evet, ısı akışı sıcak sudan soğuk suya doğrudur. Sıcaklık her zaman arkadaşlar sıcaktan soğuğa doğru hareket eder. Üçüncü soru, şekildeki gravzant halka deneyine göre halkadan geçememektedir. Kürenin halkadan geçebilmesi için çözüm önerilerinizi yazınız. Evet, burada arkadaşlar kürenin halkadan geçebilmesi için küreyi soğutursak arkadaşlar küre büzüleceğinden dolayı halkadan geçebilir ya da halkayı ısıtırsak halkamız genleşeceği için genişliği artacaktır. Küremiz e, halkadan rahatlıkla geçecektir. Bu iki cevabın ikisi de doğru arkadaşlar. İkisini de yazabilirsiniz. Bir tanesini öğretmeniniz kabul edecektir.
Dördüncü soru. Elektrik telleri yazın sarkar, kışın geridir. Bunun sebebi ne olabilir? Yazın ısının etkisiyle elektrik telleri genleşerek uzar. Bu nedenle elektrik telleri sarkar. Kışın soğuyan elektrik telleri büzülür ve boyu kısalır. Bu nedenle elektrik telleri gergin hale gelir. Genleşme ve büzülmeden dolayı olmaktadır arkadaşlar tellerin durumu. Beşinci soru. Işık kaynaklarından çıkan ışınları şekil üzerinden çiziniz diyor arkadaşlar. Buradaki çıkan ışığımız arkadaşlar her yöne yayılır. Evet, el feneri de yine aynı şekilde arkadaşlar. Evet, buradan arkadaşlar ışınlar mumda da her tarafına devam eder. Lambada da çizmiş olduk. Devam edelim. Altıncı soru. Yansıma kanunlarını yazınız. Evet, burada gelen ışınımız gelme açısı ve yansıma açısı oluşturmaktadır. Normal ile bize yansıma kanunlarını soruyor. Gelen ışın yüzeyin normali ve yansıyan ışın aynı düzlemdedir. Gelme açısı yansıma açısına her zaman eşittir. Yani buradaki gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşit olmak zorunda. Yüzeyin normal üzerinden gelen ışık ışınları kendi üzerinden geri döner. Yani buradan gelirse arkadaşlar kendi üzerinden geri dönmektedir. Bunu ifade ediyor. yedi. Aşağıdaki cismin gölgesini çizerek gösteriniz. Evet, burada hemen şöyle arkadaşlar geldiğini düşünün. Aynı şekilde devam edecektir. Buradan da şöyle geldiğini düşünelim. Ve benim gölgem arkadaşlar burada tam gölgem oluşacaktır. Eğer ben bu lambayı arkadaşlar yaklaştırırsam buradaki gölgenin boyu artacaktır. Uzaklaştırırsam gölgenin boyu azalacaktır. sekiz. Perdeye gölgeleri çizerek tam gölgeyi etkileyen değişkenler. Evet, burada bakın. Birincinde uzak olduğu için gölgemiz diğerine göre daha küçük olacaktır. İkincisi de arkadaşlar yakın olduğu için gölgemiz ve tam buradan elle rahat çizemiyorum arkadaşlar. İkincideki gölgemiz arkadaşlar birinciye göre daha büyük olmak zorunda. Çünkü ışık cismimize daha yakın olduğu için buradaki görüntü daha büyük olmak zorunda. Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. beşinci sınıf Fen Bilimleri dersi ikinci dönem birinci yazılı son soruları birlikteyiz. Birinci soru, bir maddenin zamanla sıcaklık grafiği yandaki gibidir.
Bu maddenin erime noktası kaç Celsius'tür? Kaç santigrat derecedir yani? Baktığımız zaman arkadaşlar burada sıcaklığın değişmediği, sabit kaldığı noktalar erime ve kaynama noktası olmak zorunda. Burada ikinci ve üçüncü dakikalarda sıcaklık değişmediği için erime noktamız yirmi. Daha sonra buradaki yedinci ve sekizinci dakikalarda sıcaklık değişimi olmadığından dolayı altmış derecede bizim kaynama noktamızdır. Erime noktamız yirmi santigrat derece, kaynama noktamız da altmış Celsius derece ya da santigrat derece. İkinci soru, şekilde bir bardak sıcak su ile yarım sürahi soğuk su bulunmaktadır. Bardaktaki sıcak suyu sürahideki soğuk suyun üzerine boşaltırsak hangi kaptaki su diğerine ısı verir? Evet, bardaktaki sıcak su arkadaşlar sürahideki soğuk suya ısı verir. Sıcaklık geçti arkadaşlar. Sıcaklığa soğuğa doğru olur. üç. Şekildeki bardağa çay koyarken çatlamıştır. Bunun nedeni ne olabilir? Özellikle kış aylarında sıklıkla başımıza gelebilir. Sıcak su soğuk bardağa konduğunda bardağın tabanı genleşmiş, ağız tarafı genleşmediği için çatlamıştır. Genleşmeden dolayı arkadaşlar bardaklar çatlayabilir. dört. Şekildeki reçel kavanozun kapağı sıkışmış, açılamamaktadır. Bu kavanozun kapağını daha rahat bir şekilde açabilmemiz için ne önerirsiniz? Evet, kavanozun kapağını kısa bir süre sıcak suda bekletiriz. Kapak genleşir ve daha rahat açılır. Beşinci soru, şekildeki deney üzerindeki kaynaktan çıkan ışığın göze gidinceye kadar aldığı yolu çizerek gösteriniz. Evet, burada arkadaşlar kaynaktan çıkan ışık buradaki deliklerden devam ederek göze gelecektir. altı. Aşağıdaki yüzeye gönderilen ve yansıyan ışınlar verilmiştir. Her birinin altına gelme açısını yazalım. Evet, burada arkadaşlar gelme açısı otuz derece. İkinci de arkadaşlar burası yirmi derece ise doksandan yirmi çıkarttık yetmiş. Gelme açısı yetmiş derece. En sondakine bakalım arkadaşlar. Burada tamamı yüz olarak verdiği için arkadaşlar şurada normalimiz var. Normalde yaptığı açı elli elli olacaktır. Gelme açısı ellidir. Sonda ise arkadaşlar burası yetmiş ise doksandan yetmiş çıkarttık. Gelme ve yansıma açısı yirmidir. Yedinci soru, aşağıdaki görsellerin gölgelerini çizelim. Evet, buradaki arkadaşlar gölgemizi şöyle Çizelim. İkincide de yine şöyle arkadaşlar kapatırsak çiziyorum. sekiz. Şekildeki deney düzenine göre gölge boyunu etkileyen şey nedir? Işık ve opak cisim sabitken perde uzaklaşırsa gölgenin boyu büyür. Evet, burada bakın ikisi de arkadaşlar e, cisimler ışığa uzaklıkları aynı olduğu için burada perdeden uzaklığı önemli. Perde uzaklaşırsa arkadaşlar gölgenin boyu büyüyecektir. Yani buradaki ilk gölgemiz küçükken ikinci gölgemiz daha büyük olmak zorunda. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.